Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve şefii zunubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kün fid dünya keenneke garib ev abiru sebil. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, hiçbir insanın inkar edemeyeceği hakikat ölüm gerçeğidir. Hangi dinden, hangi inançtan olursa olsun hiçbir insan ölümü inkar edemiyor. Çünkü ölmeyen hiçbir insan yok. Şu ana kadar ben 200-300 yaşındayım, 500 yaşındayım falan diyen hiç kimse yok. Yaşayan günün birinde ölüyor. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Allah değişik ayetlerde bu hakikati bizlere hatırlatıyor. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Her canlı ölecektir. Peki bu ölümün, bu hayatın bir gerçeği olan, herkesin kabul ettiği bu ölümün bizim açımızdan önemi nedir? Bizim açımızdan önemi büyüktür. Çünkü Ölümle beraber gerçek hayat başlar. Dünya imtihan yeridir. Dünyaya Cenab-ı Allah bizi hangimiz nasıl amel işliyor, kim iman ediyor, kim etmiyor, iman edenler nasıl ameller yapıyor, bizi imtihan etmek için göndermiştir. Ve bu dünyada ikinci bir gelme şansımız da yok. Cenab-ı Allah böyle bir fırsatı, böyle bir imkanı vermiyor. Zira bazı ayetlerde Allahu Teala ölüm anında kişinin düşeceği durumu ifade anlamında o son nefese geldiğinde insan der ki, Ya Rabbi bana bir ömür daha ver, biraz daha süre ver de salih insanlardan olayım, sadaka vereyim, ibadet edeyim, eksiklerimi gidereyim der. Oysa ki daha biz doğmadan ruh üfürüldüğünde, anne karnında can verildiğinde Cenab-ı Allah bizim ecelimizi takdir etmiştir. Ne kadar nefes alıp vereceğimiz, ne şekilde öleceğimiz Allah katında bellidir. Bunda herhangi bir değişiklik söz konusu değil. İşte bu ayeti kerimeler bizlere hatırlatıyor ve diyor ki imtihan yerindesin ve bir gün bu imtihan bitecek. Nasıl bitecek bu imtihan? Ansızın bitecek. Ölümü insan planlamaz. Ölüme insan ben artık ölebilirim, yapacak bir işim kalmadı diye ölüme hazırlık yapmaz. Böyle bir insan var mı? Tanıyor musunuz? Benim dünyada yapacak bir işim kalmadı artık. Her şeyimi yaptım, ahirete hazırım ve şu anda ölürsem de cennete gireceğimi zannediyorum, düşünüyorum, hesaplıyorum. Artık ölebilirim diyen insan yoktur. Böyle bir şey olmaz. Yani ölüm ansızın gelir. Çocuğa da ansızın gelir, gence de ansızın gelir, yaşlıya da ansızın gelir.
Ve her ölüm anı işte bizim o gerçek hayatımızın bir başlangıcıdır. Sonu gelmeyen, sonu gelmeyecek olan sonsuz hayat ölümle beraber başlar. Bu yüzden Cenab-ı Allah ve innemâ tuvaffevne ucurakum yevmel kıyameti. İşte o kıyamet gününde yaptıklarınızın karşılığı tam bir şekilde verilecek. En küçük bir iyiliğimiz, en küçük bir sevabımız karşılıksız kalmayacak. Bunun neticesinde femen zuhziha anin nari ve udkhilel cennete fakat faz. Kim cehennemden uzaklaştırılır ve cennete konacak olursa işte o kurtuluşa ermiş olur. Ölümün hatırlatılmasının manası budur. Zaten ölümden sonrası olmamış olsa ölüm bize niye hatırlatılsın? Öyle değil mi? Bütün bize emirler, yasaklar, tavsiyeler hep dünyalık olur. Hiç ölüm bize hatırlatılmaz. Ama sık sık ölümün bize hatırlatıldığını görüyoruz. Aynaya bakmamız aslında bizim için büyük ibretlik. Çünkü aynaya baktığımızda eski halimizden eser görmüyoruz. 10 sene önceki halimizle şu anki halimiz aynı mı? 20 sene önceki halimizle şu anki halimiz aynı mı? Bakıyoruz ki evet ya, gerçekten artık yavaş yavaş biz de o sonu gelmeyecek, o sonsuz hayata yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ve bir gün işte Azrail aleyhisselam bizim kapımızı çalacak. Peki ne yapacağız? Aslında yapmamız gereken muhterem cemaat, öncelikli olarak her gün ölümü tefekkür etme gibi bir adeti edinelim. Her gün ölümü tefekkür ettiğimiz bir anımız olsun. Bir dakika yeterlidir, bir dakika. Sabahleyin kalktık ya, Bismillah dedik kalktık. Bir dakika ölümü düşünelim. Bir dakika. Ve diyelim ki uyanamayabilirdim, kalkamayabilirdim. Şu an ölseydim halim ne olurdu? Ne kadar ben ölüme hazırım?
Bir dakikacık. Sonra hayatımıza devam edelim. Sonra akşam yatağa yattığımızda tekrar bir dakika. Diyelim ki ben şimdi yatıyorum, uyanamayabilirim. Uyanamazsam halim ne olur? Ölebilirim. Bu benim son yatışım olabilir. Ben ölüme hazır mıyım diye bir dakika. Bakın her gün sabah akşam birer dakika ölümü düşünmek belli bir zamandan sonra bizim hayatımızda tahminimizin çok üzerinde bir değişime, dönüşüme sebep olacaktır. Ama biz ölümü biliyoruz fakat tefekkür etmiyoruz. Tefekkür etmediğimiz için bazı şeyler bize şaka geliyor. Yani mesela şunu diyen insanlar var. Ya biz bir cehenneme gireriz. Bu yaşantıyla herhalde bir cehenneme gireriz. Önce bir yanarız da sonrası Allah kerim falan. Yani ölümü düşünen bir insan bunu söylemez, söyleyemez. Cehennemin dehşeti. Şurada iki havalar ısındığı zaman hemen serinlik yer arıyoruz. Ama cehennem kolay geliyor. Neden? Tefekkür etmediğimiz için, tefekkür etmediğimiz için de hissetmediğimiz için. Ölümü düşüneceğiz. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ diyor Cenab-ı Allah. Dünya hayatı geçici bir aldanmadan ibarettir. Bir metadan, bir kullanma yeri ama aldatıcı, aldatır. Sen dünyanın helalleriyle dahi olsa, benim yaptığım her iş helal desen dahi, ölümü tefekkür etmediğinde, ölüm gerçeğini göz ardı ettiğinde o zaman ne olacak? Dünya hayatı bizi de aldatacak zamanla. Çünkü insan paslanır. İnsanın şu anki duyguları böyle kalmaz. O yüzden tefekkür diye bir şey var bizim dinimizde, değil mi? Tefekkür etmek. Bir tefekkür edelim, bir düşünelim. Halimizi, vaktimizi bir düşünelim. Sahip olduğumuz nimetleri bir düşünelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor.
Dünyada bir garip veya yolcu gibi ol. Bir yolcu. Bir yolcu nasıldır? Bir yolcu mola verdiğinde ne yapar? Mola verdiği yerde zaruri ihtiyaçlarını görür. Zaruri ihtiyaçlarının dışında mola verdiği yerde pek bir şey yapmak istemez. Neden? Çünkü daha önünde gideceği yer vardır. Bakın bu yolculuk nerede başladı biliyor musunuz? Bu yolculuk Hazreti Adem'in yaratılmasıyla başladı. Sonra molayı nerede verdik? Doğduğumuzda, dünyaya geldiğimizde biz bir mola verdik. Ama araç kalkacak. Mola süresi bitecek. Ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Bitenler tekrar yolculuğa, tekrar dönüp devam ediyorlar. Kıyamete kadar böyle. <coughs> Bir yolcu mola verdiğinde arabasından bagajını açıp da eşyalarını çıkarır mı? Çıkarmaz. Şöyle bir etrafa saçılayım der mi? Demez. Dünya da böyledir. Dünya saçılma yeri değil. Dünya ahireti kazanma yeridir. Allah dünyada insanlara nimet de verir, varlık da verir, yokluk da verir. Varlıkla da imtihan eder, yoklukla da imtihan eder Cenab-ı Allah. Ve varlığımızda da yokluğumuzda da biz ahireti kazandıracak, ahirette bize sevap olarak dönecek neler yapıyoruz? Hani derler ya, olmadığında sabredeceğiz, olduğunda şükredeceğiz. Dünyanın en güzel evini inşa etsek, o evde en fazla duracağımız 3, 5, 10 sene. Sonrası, hocam çocuklarımıza miras kalmasın mı? Hadi kalsın. Sonra günün birinde yıkılacak. Diyecekler ki bu ev çok eski. Depreme dayanmaz, şuna dayanmaz, buna dayanmaz. Yapıldığı zaman iyiydi. Ama şimdi eski diyecekler. Önemli olan ahirette binalar inşa edebilmek. Ahiretimizi inşa edebilmek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Sağlığınız, sıhhatiniz yerindeyken, haliniz, vaktiniz yerindeyken daha ne bekliyorsunuz buyuruyor. Yoksa siz insana her şeyi unutturan fakirliği mi bekliyorsunuz? Allah bir fakirlik verir, insan, yani düşünün, bir ekmeği dahi bulamayan bir insan neyi düşünebilir? Bütün amacı, gayesi bir tane ekmek bulabilmektir. Unutturan fakirlik, azdıran zenginlik. Allah bir verir, hani çok istiyoruz ya, bir verir, aman Allah'ım. Peki nasıl isteyeceğiz? Şöyle isteyelim. Ya Rabbi, hesabını veremeyeceğim bir malı, bir nimeti bana verme. Bana verdiğin ne varsa yarın huzurunda ben bunların hesabını verebileyim demek lazım. Bunların hiçbiri olmazsa insan yaşlanacak. Evet efendim, yaşlandığımız zaman işte yaşlı kıdemli abilerimiz var. Onlar anlatsınlar. Ah gençlik diyorlar değil mi? Ah gençlik, ah gençlik, ah gençlik. Evet, ah gençlik. Siz daha gençsiniz. Sizi kastetmedim, siz daha gençsiniz. Şimdi ah gençlik. Ya yaşlanmaya da gerek yok. Cenab-ı Allah bir hastalık veriyor. O hastalık bizim hayatımızı değiştiriyor. İstediğimizi yiyemiyoruz. Efendim istediğimiz gibi hareket edemiyoruz. İstediğimiz gibi uyuyamıyoruz. Vesaire vesaire. Peki bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Yahu dünya hayatı son nefesine kadar 100 sene yaşasan, 100 seneyi de genç olarak yaşasan, nezle, grip dahi hiçbir hastalığın olmasa 100 senenin sonunda yine öleceksin. Allah bize hatırlatıyor. Bunlar aslında bizim için nimet. Yaşlılık da nimet, hastalık da nimet. Allah bize hatırlatıyor. Neden? Şimdi bir doktora gidiyoruz. Efendim tahliller biraz kötü çıktı. Eyvah diyoruz. Eyvah. Bir hatırlıyoruz. Bir cenazeye katılıyoruz. Hatırlıyoruz. Bunlar bize hatırlatıyor. Ama biz de her gün, her gün ölümü tefekkür edelim. Korkmayalım ölümü düşünmekten. Ya ölürsem hazır mıyım diye günde sabah bir dakika, akşam bir dakika. İki öğün, sabah akşam. Aç karın tok karın fark etmez. Ama düzenli olarak sabah bir, akşam bir. Birer dakika ölümü düşünelim. Ben ölünce halim, vaktim ne olur? Şu an ben bu ölüme ne kadar hazırım sorusunu soralım.
Hayatımız devam ediyor. Hayat devam edecek. Ama sahip olduğumuz her imkanla biz Allah'a yakınlaşmaya, iyi kullar olmaya, salih insanlar olmaya, saliha insanlar olmaya gayret edelim. Ve karşılaştığımız olaylarda 3 günlük dünya için değer mi? Bu kadar üzülmeye değer mi? Bu kadar çaba sarf etmeye değer mi? Kavga etmeye değer mi diye düşünelim. Değmez. Bütün dünya bizim olsa kavga ettik ve bütün dünyayı aldık. 3 gün sonra Azrail aleyhisselam geldiğinde hepsi elimizden gitmiş olacak. Hani diyorlar ya, insan bir kefeniyle gidiyor. Ya kefeni de şeklen götürüyoruz ama onun da faydası yok. Yani bize şunu demiyorlar değil mi? Sen böyle güzel bir kefenle gelmişsin, kaliteli bir kefen. Ona göre bir muamele yapalım değil. Kefen şeklen bir kefen. Ha, insan salih amelleriyle gider. Salih amelleriyle gider ve kabir ahiretin ilk durağı. Ahiretin ilk durağı. Kabir azabına işaret eden bir ayeti kerime nazil oluyor da Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetten sonra her namazın ardından kabir azabından Allah'a sığınıyordu. Kabir azabından Allah'a sığınıyordu. Biz de her zaman Ya Rabbi kabir azabından muhafaza eyle. Kabri genişleyenlerden eyle. Kabri cennet bahçesi olanlardan eyle diyelim. Bir mezarlığa gidiyorlar. Müşrikler var. Müşriklerin mezarlığı. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eğer diyor ben ey müminler sizin ölülerinizi defnetmekten çekineceğinizden korkmasaydım, şu anda şu ölülerin nasıl azap çektiklerini seslerini duyurması için Allah'a dua ederdim. Derdim ki ya Rabbi ashabım şu kabir azabı seslerini duysun da ibret alsınlar. Ama öyle bir azap var ki onu duyarsanız ölülerinizi defnetmezsiniz. Acaba babama da mı böyle olur der, babanızı toprağa koymak istemezsiniz. Bakın nasıl bir dehşetse.
Hocam kabir azabına inanmayanlar var. İnanmayan inanmaz, ne yapalım? Gidince göreceğiz. Yani o da görecek, inanmayan da görecek. İnanmamakla insan kendini kabir azabından kurtaracak olsa toptan inanmayalım o zaman. Yani inanmayınca oh tamam yokmuş falan olsa Rabbim kabir azabından muhafaza eylesin. Her akşam Tebareke suresini okuyalım. Kabir azabından korur buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kabir azabının birçok sebebi var ama iki ana sebep var. Biri Tebareke'yi çok okumamak, ikincisi de idrara dikkat etmemek. Tuvalette çok dikkat edeceğiz idrara, üstümüze başımıza, temizliğimize, yani necaset bulundurmamaya gayret edeceğiz. Temizliğimize riayet edeceğiz. Bir hadisi şerifte de öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kabir azabının çok büyük sebebi idrardır. İdrara dikkat etmemektir. Evet, bazıları bunlarla yani hadi canım olur mu canım falan diye, hayır, bakın dini konularda inanmayabilirsiniz. Söz meclisten dışarı, bizi şimdi ekranda dinleyenler var. Herkes camide dinlemiyor. O yüzden biraz onlara söylüyorum. Yani inanmayabilirsiniz ama dinle alay etmeyin. Bakın gayretullah'a dokunur. Dinle alay etmek gayretullah'a dokunur. Allah ibreti alem yapar insanı. Bunun çok acı örnekleri var. Dini konularla alay edilmez. İnanmayabilir insan. Saygı duyarsın, ne diyeceksin? İnanmıyorsa inanmıyor yani. Beyin onun beyni, akıl onun aklı, beden onun bedeni. Ama dini meselelerle alay konusu yapmak, dini meseleleri kendi şahsi yorumlarıyla yorumlamak, o gayretullah'a dokunur. Bizim burada şu ayeti kerimeyi okuduğumuz zaman söyleyeceğimiz bilgiler ancak alimlerimizin tefsirlerde yazdığı bilgiler olur. Ben bu ayeti böyle anlıyorum. Yanlış anlıyorsun. Sen öyle anlıyorsan yanlış anlıyorsun. Neden? Çünkü ben bu ayeti böyle anlıyorum demen için senin bir, Kur'an'ın inmiş olduğu dili çok iyi bilmen lazım. Arap olman da yetmiyor. Araplar da bazı ayetleri anlamıyorlar.
Bu dili çok iyi bileceksin. Kelimelerin delaletini bileceksin. Fıkıh usulünü bileceksin. Tefsiri bileceksin. Belagatı bileceksin. Şunu bileceksin, bunu bileceksin. Ondan sonra bir, tabii şunu bilmek, bunu bilmek de nereden baksanız 60-70 sene. Ondan sonra diyebilirsiniz ki bu ayet şöyle de yorumlanır. Ama o seviyede ilim sahibi olanlar hadlerini öyle bir biliyorlar ki Ebu Hanife ne dediyse o diyorlar. İmam Şafii ne dediyse o diyorlar. Efendim tefsirde ne yazıyorsa o. Zaten ulema söylemiş diyorlar. İşin neticesi dini konularda hatamız, kusurumuz olabilir. Tövbe istiğfar kapısı açık. Tövbe istiğfar edeceğiz. Ama dini meselelerle alay etmek, dalgaya almak, hafife almak, onlar kesinlikle bir Müslümanda olmaması gereken şeyler. Rabbim her birimize hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler ihsan eylesin. Dünya hayatımızı en güzel şekilde yaşayabilmeyi, cennete ulaşabilmeyi, rızayı bariye kavuşabilmeyi Rabbim hepimize nasibi müyesser eylesin. Ve son nefeste de imanlı gidenlerden eylesin. Her namazda dua edeceğiz. Ya Rabbi iman selameti ver bir. Beni Kur'an'dan, imandan ayırma iki. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma üç. Ya Rabbi iman selameti ver. Kabir azabından emin eyle. Sıratı şimşek gibi, yıldırım gibi geçenlerden eyle diye her namazımızda mutlaka böyle dualar edeceğiz inşallah. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.